Sokak No 24 kat 2.
Düşman askerini çek. Hüseyin.
Hüseyin Alpa, düşman askeri, yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Burada bir Yunan var.
Abi evet.
Murat Arpa, Türk Subayı, Ticaret Meslek Lisesi'ni desteklemekle devam eder.
<laughs> Aynı şey gibi. Saçma aynı bak.
Evet. Hakan abiye gel, Hakan abi.
Ben Hakan AYDIN. BHA'da çalışıyorum. Tiyatro ömrümü değil, gönlümü değil, ruhumu verdim. Ve bir tek şey söylemek istiyorum. Ben Osmaneli'ye 12 sene önce geldim. 12 senedir de böyle bir şey bekliyordum ama olmamıştı. Bir tek güzel bir insan, hakikaten güzelliğiyle güzel, ruhuyla güzel bir insan. Çiğdem Hanım'ı alkışlıyorum. Evet, Çiğdem Hanım, sizden abi.
Çek beni. Telefon numaram 0543 606 66 49. Ara beni, öptüm seni. Hadi bana ne lan?
Müdür Bey'e ayrıca çok çok teşekkür ediyorum bu organizasyonda. Çok yardım.
Hocam olmasa şu an. Hocam biz buraya niye geldik?
Şimdi beyler sipariş veriyoruz.
Abi daha yemeyeceğiz mi?
Abi sipariş alıyor musunuz?
Evet abi.
Hadi.
Fazladan bir Allah verdi.
Lütfen bir tek ricam var.
Sen ne yapıyorsun abi? Beni çekme ya.
Beyler bir dakika. Bir tek ricam var. Siparişlerinizi tiyatrocu kimliğinize uygun verin. Abartmayın. Her şey vicdanınıza güveninize. Bakın bugün burada bir şey yemek marifet olsun diye değil.
Baştan söylerler, biz de onları veririz.
Öğretmen evinde çay içeceğiz.
Buradan sonra öğretmenimize çay içmeye gidiyoruz.
Ne zaman?
Şimdi ancak öğretmenimle.
Nereye?
Bir tek şey istiyorum. Beyler. Bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim.
Çek yavrum.
Amaç burada bir şeyler yemiş olmak değil. Amaç beraberliğimizin adına ağzımızı ıslatmak, biraz muhabbet etmek.
Aç karnı olmaz abi, ilk başı yiyelim.
Bravo.
Nereymiş?
Abi ben açım ya. Ben açım.
Ne yiyoruz?
Nasıl ya?
Pasta pasta.
Hocalık çek biraz.
Çekiyor şu an, çekiyor.
Kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışık yanınca mı çekiyor? Oğlum hangisi çekiyorsun? Çekiyor.